Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün çiftliğe geldik. Çiftliğin işleri tam olarak bitmedi ama biz artık gelmeye karar verdik. Havalar da güzelleşti. Thor ve Daisy'yi dün getirdim. Ve ilk defa yalnız kaldılar. Bugün geldim, karınlarını doyurdum. Biraz böyle gezinmeleri için bekliyorum. Elimde de bir boya fırçası. Eğer fırça atmam gerekirse <laughs> Thor ve Daisy. Daha doğrusu arkadaşlar şurada bir köpek daha var. Arkadaşımın köpeği. Şu an önünü kapattım birbirlerini görmesinler diye. Hayır. Çıkın bakalım. Çıkın, çıkın. Hayır. Hayır. Yani fırçayı bu sebeple kullanıyorum. Bir de o da zıplamaya çalışıyor. Şu şekilde engelliyorum. Sakın yanlış anlamayın. Dur bakalım. Dur. Bu arada Thor'un kuyruğu kanamış. O da biraz koluma vesaire geldi. Faça da burada arkadaşlar. Birazdan Faça'nın yanına da gideceğiz. Bilmiyorum bugün tanıştırır mıyım Thor'la ama pek emin değilim. Önce bir Faça'nın yanına gideriz. Bunlar biraz gezinsinler. Artı ona biraz ciğer getirdim. Thor ve Daisy'ye de yemeklerini yedirdim. Kafeslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın tam olarak bitmedi. Daha fayansları vesaire yapılacak. Burada da bir alanları var. Şuranın da daha kapısı yok. Kapıya şu an idareten bir tel koydum. Ve faça da ileride ağaçların altında yatıyor arkadaşlar. Birazdan façanın yanına da götüreceğim sizleri. Burada tek bir sıkıntımız biraz alçak şeyler. Daisy'nin atlama gibi huyu yok ama Thor atlıyor. Thor'u şu en başa koyuyorum. Birazdan bunun için bir çatı yapacağım oraya. Dün çünkü bağlamak zorunda kaldım. Kafesin içinde bile zincire bağladım. Biz şimdi Thor'un çatısını yapalım. Ardından façanın yanına gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Thor'un çatısını yaptım. Şöyle bir bakalım. Artık bağlı kalmak zorunda kalmayacak. Bakın böyle. Yoksa zıplayıp atlıyor. Şimdi de yeri bu şekilde oldu. Daisy ile Thor'un yerini değiştirdim. Evet, arkada da bir oda var arkadaşlar. Yani girip uyuması için bir yer var. Daha bunların zeminleri yapılacak vesaire tam bitmedi. Bitince daha güzel olacak. Burada da Daisy Hanım'ın yeri var. Daisy'nin öyle bir şey yok. Atlama zıplama gibi. Ama Thor buralardan atlıyor arkadaşlar. Bu yükseklik Thor'a yetmiyor. Şimdi gidelim. Anadolu çoban köpeği Faça'yı görelim. Evet arkadaşlar, namı değer Faça ve eşi Avşar. Ama ağaca dolanmışlar ya, değil mi?
Evet.
Bunları çözmek lazım. Yaklaşabilir miyiz? Tamam, durun bakayım. Önce bir size birkaç ciğer vereyim.
Hadi faça bir daha avla.
Evet arkadaşlar, <laughs> tekrar alıştık façaya. Ya sonra hiçbir şey yapmayacak ha.
Görüntüsü ürkütücü değil mi?
Evet. Dağın başındayız. Gelecek kızım, sana da gelecek. Ağaçlara dönelim şimdi de. Ağaçlar havada kapamıyor.
<laughs>
Yavaş yiyor. Al al al. <laughs> Arası girdi.
Evet arkadaşlar, son videodan bugüne bayağı bir zaman geçti. Façayla da görüşemedik ama bundan sonra her gün 2-3 saat birlikteyiz. Videolarda çok küçük gözüküyor. Bir önceki videodan biliyorum. Ama gerçekten yanına yaklaşmak, hani hiçbir şey yapmıyor olsa bile tanımayan birinin yaklaşması çok zor. Çok heybetli bir köpek. Çok güçlü bir köpek. Çok büyük bir köpek. Zaten görürsünüz yani 1.70 boyundayım ben. 1.75 var mıyım? 1.75 boyundayım. Yani boyuma geldiği yere bakabilirsiniz. Bir de üzerim köpek kokuyor, onu kokluyor. Thor ve Daisy'nin kokusu var üzerimde. Onu kokluyor. Bir dahaki videolarda inşallah Thor ve Daisy ile de tanıştırırız. Thor bu tarz büyük köpeklerle çok iyi anlaşıyor. Güzel oyunlar oynuyor. Artı gezdiririz. Bakalım façayla olan maceralarımızı, daha sonra yavruları vesaire Avşar'la inşallah yavruları olur. Onlardan da kendimize ayırırız. Burada Thor, Daisy, Faça ve Avşar'ın maceralarını hep birlikte izleriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.